Ne güzel olmuştu biz ayrılmıştık Kafama sokayım neden barıştık Biz böyle olmaya çok tanımıştık Artık bitti İrem senin yüzünden Şimdi mutlu musun İremci söyle Ayrıldık bak işte bu işler böyle Hani seviyordun delicesine Ne oldu aşkına ne oldu söyle senin hayatın kolpa hep yalan dolar. Aşkımda oynadın hiç acımadan. Artık sevmiyorum bak buna inan. Şimdi siktir ol git çık hayatından. İlk günden beni dirin almamıştım. Sahtemiş gözyaşın yalan bu aşkın. Bu büyük aşkımı sen içe saydın. Bugünden sonra yok yok ben aşkın. Bir de utanmadan kardeşim diyor. El alemi beni rezil ediyor. Bu kıza ne yapsam yaradırmıyor. Çık git artık İrem bıktım harbiden. Bu beslenme sana son sözüm olsun. Besteyi dilerken gözlerin olsun.

Seni sensiz yaşamak inan ki zor geldi bana Şimdi çıkmazlar dayım karanlıklarda Kendine bulursun sen yeni zengin sevgililer Oysa ki kara seni ummadı kadar sever kop kafirlikler unutulmaz birer birer Sissinler bir mi dönersem eğer